Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mealime Sünnet-i Nebeviye'nin dersine devam değerli kardeşim. Kâle lena Ebu Nuaym an Zuheyr an Ebi İshak خرج Abdullah bin Yezid el-Ensari خرج ma'hul Berra bin Azib Zeyd bin Erkam festeska. Bazı sahabeler çıktı, yağmur yağmasını istedi. Kâme bihim ala ricleyhi ala gayri minber festagfere. Sümme salla rak'ateyn yeceheru bil kırâe ve lem yuezzin ve lem yukim. İki rekat namaz kıldı, dua etti. Demek böyle yapar. Dua yaparsın, iki rekat namaz kılarsın. Yeceheru bil kırâe ve sesli okuyacaksın. Buna yağmur namazı denilir. An Ayşe enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ ra'al matar kâle sayyiben nafi'an. Allahümme ec'alhu sayyiben nafi'an dua ederdi. Sayyiben ne demek? Daimen olsun. Kesme ya Rab. Nafi'an menfaatı olursun. Enes kâle esâbena nahnu ma'a Resulullah matar. Kâle fehasara Resulullah sevbehu hatta esâbehu minel matar. Kulna ya Resulallah lime sena'te hâzâ li'ennehu hadisu ahdin bi Rabbi Teala. Allah Resulü hasara. Yağmur yağdı ya, elbisesini çıkarttı. Esabehu minel matar, yağmur mübarek bedenine vurdu. Dedi Rabbimizden geliyor, mübarektir. Hadisu ahdin bi Rabbi bu demek ha. Rabbinden yeni gelir. An Ayşe kalet kânen nebi izâ ra'a mehîleten fis-semâ akbele ve edber. Hazreti Ayşe radıyallahu anh bir sahabeyi, bir bulutu Allah Resulü gördüğü anda göklerde gider gelir. Akbele edbere. Korkuyor ha. Dehale harece. Girer çıkar, eve girer evden çıkar. Tegayyere vecuhu. Allahu Ekber. Korkudan yüzü dahi rengi değişiyordu. Feyza emteratis sema sürriye anhu sevinirdi. Arafethu Ayşetu zalik. Kâlen nebi ma edri leallehu kema kal felemma ra'evhu ariden müstakbile evdiyetihim. Bakın Allah Resulü niçin korkar? Bak önce bir şey söylerim. Dışarıya baktı ki bulut, gürültü, şimşek, nice gürültüler gelir. Yıldırımlar var. Allah Resulü korkudan yerinde durmuyor, rengi sapsarı olurdu.
Niçin ya Resulallah böyle korkarsın? Dedi ya azap olsaydı biz ne yapacaktık? Her şey onun elinde ya, biz neyiz ki? Kuluz. Ayet bunu ifade eder ha. فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ اَوْدِيَتِهِمْ. Bulut gelirken sandılar ki yağmurdur. Halbuki azap indi onların üzerinde o insanlar eskiden. Bizimki peygamberi böyle tanımazlar, öyle değil. Peygamber Allah'a emir veriyor, istediğini ona yaptırıyor. Peygamber amir, Allah memur gibi gösteriyorlar, öyle değil. Bunlar peygamberi ne kadar tanıdılar. Ve Hazreti Ayşe doğru anlamış. Kâlet kânen nebi izâ asafetir rihu. Baba, rih yani rüzgar eserken Kâle Allahümme inni es'eluke hayraha ve hayre ma fiha ve hayre ma uslet bihi. Allah'ım hayrını istiyorum. Bu rüzgarın hayrını istiyorum. Ve a'udhu bike min şerriha ve şerri ma fiha ve şerri ma ursilet bihi. Şerrinden sana sığınırım. Şimdi rüzgar, azap rüzgarı da olabilir. Kasırga olabilir. Tarihte nice kavimler rüzgarlarla helak olmuş. Allah'tan korktuğunu hissediyor mu? Fi rivaye enna kâlet ma ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem müstecmi'an dahiken. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ciddi, gülünç, güldürücü, güler bir halette görmüyordum. Hatta era minhu lehevatihi, yani lehevatını görecek şu kırmızı yukarıdaki dişlerin öyle bir şey görmedim. Bir kahkaha yok. İnnemâ kâne yetebessem. Tebessüm var. Tebessüm biliyorsunuz. Bak tebessüm biraz ağzını açar, gülünç diyelim. Gül, nasıl Türkçe ne diyorlar? Böyle tebessüm ediyor. Türkçeleşmiş ile değil.
Gülümseme.
Gülümseme. Biraz daha fazla yaparsa dak olur. Çok gülerse kahkaha olur. Bizde tebessüm daha iyi olur. Kalet Hazreti Ayşe diyor, kâne izâ râ gaymen ev rihan urife zâlike fî vecihi. Bir bulut görseydi yüzüne yansırdı. Niçin? Korkuyor. Azap olabilir. An Seleme bin Akva yerfa'u ilen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal kâne izâ işteddet rihu Allahümme likhan la akimen diyordu. Likah ne? Likah. Döllenme, aşılanma, faydalı, akim olmasın.
Yani bu rüzgar aşılama yapar mı? Bakın bir şey söyleyeceğim. 1400 sene evvel Kur'an inna erselne riyaha levakiha. Söyle bakayım. Rüzgarlar gelir, aşı yapar, aşı. Peygamber Kur'an'a baktı, ne dedi? Allah'ım bu rüzgarlar likh. Likh. Yani aşılayıcı olsun. Bu cümle nereden çıktı? Kur'an'dan. 1400 sene evvel Allah Resulü nereden bilir? Bir de Arap çölünde hepsi ot yok. Bu mucizedir, mucize. Yeni ispatlan daha son 100 sene ispatlanan 1400 sene evvel Kur'an'da tane tane var. İ'cazül ilmi kesin var. İ'cazül beyani, i'cazül lataif size daimen söylüyorum. Kur'an'ın azametini öğren. İmanın güçlensin. Az kaldı. An Abdullah bin Dinar. Semi'tu İbni Ömer yetemesselu bi şi'ri Ebi Talib. İbni Ömer dedi Ebu Talib'in şiirini daimen söylerdi. Ve ebyadu yustaskal gamamu bi vecihihi. Beyaz tenli bulut onun yüzü hatırası için istenilir. Yağmur. Onun beyaz yüzü. Peygamberi kasteder ha. Ebu Talib bile bir şiir söylemiş. Allah Resulü öve öve bitiremiyor Ebu Talib. وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ Muhammedin min hayril edyanil beriyeti dinen dedi. Över. Kesin onun dini de doğru. Ama Ebu Talib tasdik etti mi peygamberi? Tasdik etti. Ama iman getirmedi. İman ayrı, tasdik ayrı. Simalul yetama, yetimlerin melceidir. İsmetun lil eramili, dul kadınların da yardımcısıdır. Kimi kasteder? Allah Resulü kasteder Ebu Talib, amcası. Öve öve bitirmez. Allah o ahlakı bize de nasip eylesin. Fi rivaye muallaka kâle Ömer bin Hamza haddesena Salim an Ebi Rubbema zekertu kavle şair enzur ila vechin nebi yestesqi fema yenzil hatta yeciş kullu mizab. Allah Resulü'nün yüzüne bakardım ve dua ederdim. Hemen yağmur yağardı. Mizap demek yani suların geldiği dam üzerindeki var ya borular, mizap.
Son cümleye gelin. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal leysetis sünnetu açlık, kıtlık. Sünnet senin senetu ha. Sünnet değil senetu bi en la tumtaru, yağmur gelmedi diye o seneye kıtlık deme. Velakinne sene en tumtaru ve tumtaru ve la tunbitul ardu şey'en. Yağmur durmadan iniyor, bir şey yok, faydasız. İşte kıtlık orada. Bazen de böyle ceza verir ha. Böylece istiska namazı cumhurul ulema bu hadisleri delil tutar. Namazı iki rekattır ve dualarla beraberdir. İmam Ebu Hanife'ye göre nasıldır? Sırf duadır ha. Hatırlıyor musunuz? Salatul havf yarın size söyleyecek biiznillah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.